Evet, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Bu benim YouTube'a çekeceğim ilk vlog olacak. Aslında ne zamandır istiyordum çekmeyi, YouTube'a başlamayı. Ama hep bir engel çıkıyordu veya o hevesi bulamıyordum kendimde. Bugün İskenderun'da dedim ki artık İrem başla, neden başlamıyorsun? Bir deneriz. Yani hiç olmadı kendine eşinle birlikte anılar bırakırsın, videolar bırakırsın. Yaşlandığınızda, işte çocuklarınız olduğunda onlara izletirsiniz dedim. Ve hızlı da bir hayatım var aslında. Değişken bir hayatım var. Yani duran bir hayatım da yok. Kendim Muğla'lıyım. Eşim Ordulu. Eşim asker olduğu için çok şehir şehir geziyoruz. Ve bunun tam aslında vlogluk olduğunu düşünüyorum. Dedim ki bugün neden başlamıyorsun? Başla, bir deneyelim. Ondan sonra yani bugün ilk vlogumuzu başlatıyoruz. Eşim geldi izne. Şu an Ordu evindeyiz. Dışarı çıkacağız. Hava çok güzel ve güneşli. Yazdan kalma bir hava var. Onu değerlendireceğiz. Siz de benimle olacaksınız. İşte bir günüm, iki günüm veya üç günüm olarak onu karar veririz. Neler yapıyorum, nerelere gidiyoruz. İşte şimdi mesela evimiz hazırlanacak. Şu an Ordu evinde kalıyoruz. Eşyalı bir ev tuttuk Antakya'da. Onu bekliyoruz aslında şu an biz burada. İşte onu mesela beraber hazırlarız. Eşyalı ev nasıl hazırlanıyor, neler yapıyorum tarzında. Yani beraber vakit geçirdiğimiz, sohbet ettiğimiz, eğlendiğimiz, gezdiğimiz, benimle kah Ordu'ya, kah işte Karadeniz'e, Ege'ye geleceğiniz videolar da olur. Keşke daha önce başlatsaydım. Yani bu YouTube'a daha önce girseydim ama olsun, geç kalmış değiliz. Daha çok güzel videolar çekeriz beraber. Bugün başlıyoruz işte. Siz de benimle olacaksınız. Neler yapıyoruz? İlerleyen zamanlarda, dakikalarda tekrar görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Begonvil sarmış Bodrum'u. Tabii buraları koymayacağım için onu da Şu an saatlerimiz 10.30 ve biz waffle yemeye geldik. Hatay'daysanız bunu yapmanız gerekiyor. <laughs> Kilo almak boynumuzun borcu. Konuşabilirsem bir de. <laughs> Kilo almak boynumuzun borcudur. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, günaydın. <laughs> Günaydın dediğime bakmayın, saat 1'e geliyor. Ben en son sizi dün gece bırakmıştım. Dışarı çıkmıştık. Ondan sonra odamıza geldik. O kadar yorgunduk ki hemen uyumuşuz. Şimdi uyandık. Hazırlandım. Ufak bir makyaj yapacağım. Böyle hazırlanacağım. <coughs> Sonra çıkacağız. Biz İskenderun'dayız arkadaşlar. Eşimin görevi sebebiyle buradayız. Bir ordu evinde kalıyoruz şu anda. Evimiz hazırlanana kadar. Onların videosu da gelecek size. 2+1 eşyalı evim nasıl, nasıl yerleşiyorum falan filan. İşte şu an bir dışarı çıkacağız. Karnımızı doyuracağız. Ufak bir hazırlanacağım işte elde olan imkanlarımla. Onu da sizle paylaşayım dedim. Siz de benimle olacaksınız.
Martı kiraladık. <laughs> Geldim kocam. Bekle. Selam. Bilmem kaçıncı günden sesleniyorum. Ben sizi en son dün bırakmıştım. Dün sahilde kahve falan içtik eşimle. Son günümüz olduğu için biraz vakit geçirdik. Çok bir şey çekemedim size. Dün akşam onu uğurladım. O dün gitti. Antakya'ya geçti o göreve. Ben ordu evindeyim şu an, İskenderun'da yalnızım. Bu hafta biraz böyle 5 gün falan yalnız kalacağım. Tuttuğumuz ev hazırlanana kadar bekliyorum burada. Bugün de hava kapalı ve biraz bulutlu, yani serin. Şöyle göstereyim size. Yani tam kahve ve kitap okumalık bir hava. Şimdi ordu evinin kafeteryasına geçeceğim. Kahve alacağım, kitap falan okurum biraz. Böyle vakit geçiriyorum işte. Size de çekeyim dedim. Yine görüşürüz bir yerlerde. İçeride mayışmış yatıyorken dedim İrem kalk. Şu banyoda dağıttığın yerleri bir topla. O kadar çok dağılmışım ve yayılmışım ki. İşte kendi eviniz olmayınca. Şu kendi evime geçsem de bir rahatlasam, bir düzenlensem ama biraz daha böyle idare edeceğiz. Buraları toplayalım. Sonra yemeğe falan geçeceğim yukarı restoranta. Yemek saatine de az kaldı. Ben de buradayım. Selam. <laughs> Buraları toplayalım. Sizi şöyle bir yere koyayım. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Telefon yani tripodsuz, ışıksız, ne bileyim yani hiçbir şeysiz YouTube'a başlayan <laughs> belki ilk kişi olabilirim. Onlar da zamanla olur. Zamanla yaparız bir şeyleri. Her şey bir anda olacak diye bir şey yok. O yüzden ben böyle başlamak istedim ve başladım. Sizi şöyle bir yerlere koyuyorum ve bu dağınıklığı buradan topluyoruz. Hadi bakalım.
Merhaba, ben şimdi ilk vlogumu burada kapatıyorum. Neler çektim, neler yaptım daha ben de tam bilmiyorum. Editleyince göreceğiz. Bu videoyu biraz sonra editleyip kanala akşam yüklemiş olacağım. İlk vlogum olacak ve bu da ilk kapanışım. Çok heyecanlıyım. Daha güzel videolarımız, vloglarımız tabii ki gelecektir. Evimize geçtiğimizde neler yapıyoruz falan daha güzel olacak. Şimdi bu videoyu burada kapatıyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.